Milletin ittifakıdır, tarihin ittifakıdır, bekanın ittifakıdır, milli ülkülerin ittifakıdır, ez cümle Kızıl Elma'nın, kutlu yarınların ittifakıdır. Mülevves niyet sahiplerine diyorum ki, o pis ellerinizi ve nifak saçan dillerinizi Cumhur İttifakı'ndan derhal çekiniz. Size buradan kemik çıkmaz. İyileştirilmiş ve güçlendirilmiş parlamenter sistem özlemi çekenlere soruyorum. Onu bunu bırakın da mahremiyet içinde Türksüz anayasa taslağını nasıl hazırladınız? Buna cevap verin. Atatürk'ü anayasadan çıkarırken hiçbir yüreğiniz sızlamadı. Türkiye Cumhuriyeti'ne karşı cephe alan A B D'nin yeni başkanından himmet dilenen, demokrasi çağrısı yapmasını talep eden yeni nesil mandacıların partisi olan C H P mi ülkeyi dirliğe ulaştıracak? Geçiniz bunları, bırakınız bu masalları. Zillet mandacıdır, melanettir, vasi arayışındadır. İşbirlikçi ve iradesiz Serok Ahmet ise Siirt'ten bize Kürtçe cevap veriyor. Ah Serok ah, özgüveni falan bırak, herkes adam oldu da bir sen olamadın. Bu gidişle olman da imkansızdır. Anlayacağınız zilletin ana ve yan aktörleri zalimlerin gözüne girmek, emperyalistlerin desteğini almak için onursuzluğun kuyuğuna girmişlerdir. Alayına yazıklar olsun. Yabancılara biat eden, gel gel yapan, el sallayan, mesaj yollayan, alın bizi kullanın diyen köksüzlere bin defa yuh olsun. Ifade ediyorum. Alaaddin Çakıcı benim dava arkadaşımdır. Bu bir. Alaaddin Çakıcı şehidimizin oğludur. Bu iki. Alaaddin Çakıcı vatan ve millet sevdalısıdır. Bu üç. Alaaddin Çakıcı üzerine atılı suçların bedelini yaklaşık yirmi yıl cezaevinde kalarak ödemiş bir ülküdaşımızdır. Bu da dört. Kılıçdaroğlu anlar mı bilemem. Yine de söylemek durumundayım. Ülkücüden mafya, mafyadan da ülkücü olmaz, olamaz.